Ses teli doktoru kimdir? Gelin bugün bunu konuşalım. Ses tellerimiz boğazımızın bir parçası ve ses ve sesle ilişkili problemler, ses teliyle ilgili problemler kulak burun boğazın ilgi alanına girer. Ve kulak burun boğaz uzmanlığı eğitimi sırasında asistan doktorlara ses kısıklığını, yutma güçlüğünü, ses teli kanserlerini nasıl tedavi edeceklerini öğretiriz. Ama pek çok alanda olduğu gibi kulak burun boğazın da üst uzmanlık alanları var. Bunlardan bir tanesi de laringoloji, yani ses teli doktorluğu. Daha amiyane tabirle söylersek boğaz doktoru diyebiliriz. Ses teli doktorları, boğaz doktorları yani laringologlar, ses teli ve ses telinin etrafındaki dokularla ilgili hastalıklar konusunda üst uzmanlık sahibi olan kişilerdir. Yani ses kısıklığı, yutma güçlüğü, boğaza takılma hissi, geğirememek, nefes darlığı ve ses teli kanserleri konusunda uzmanlaşmış kişilerdir. Ve bu konuyla ilgili konulardaki tecrübeleri ve birikimleri daha fazladır. Ülkemizde ne yazık ki bu resmi olarak tanımlanmış bir yandal değil ama bu konuda gelişmiş, kendisini geliştirmiş kulak burun boğaz hekimleri mevcut. Ben de bu konuda uzmanlaşmış bir kulak burun boğaz hekimiyim. Ben bu konudaki uzmanlığımı Amerika Birleşik Devletleri'nde aldım. New York'ta Cornell ve Columbia Üniversitesi'ndeki bir üst ihtisas programında bir senelik bir eğitim sonrasında ses hastalıkları, yutma hastalıkları ve bu konuyla ilgili az önce bahsettiğimiz hastalıklarla ilgili daha yetkin hale geldim. Ve o zamandan beri de neredeyse sadece bu konularla ilgileniyorum. Tabii ki tüm kulak burun boğaz hekimleri bu konuyla ilgili belli oranda bir fikre sahip. Ama ben ve benim gibi meslektaşlarımın tüm günü ses ve yutmayla geçiyor, öyle düşünebilirsiniz. Eğer sizin de sesle ilgili problemleriniz varsa bulunduğunuz ilk kulak burun boğaz hekimine başvurun. Ama eğer daha detaylı bir bilgiye veya deneyime ihtiyaç duyarsanız ses hastalıkları konusunda, yutma hastalıkları konusunda uzmanlaşmış bir kulak burun boğaz hekimine de ulaşmanızı öneririm. Bana eğer ses ve yutma ile ilgili ve ses teli kanseri ile ilgili sorularınız varsa mutlaka yorumlarda sorun.